Fethiye'de sabah saatlerinden itibaren etkili olan sağanak yağış, salı pazarına tezgah açan esnafı olumsuz etkiledi. Yaşanan şiddetli yağış nedeniyle birçok pazarcı esnafı tezgah açamadı. Giyim pazarı ise hiç açılmadı. Pazar esnafı Fehmi Çalışkan, her yağmur yağdığında rezil oluyoruz dedi.
Yani her yağmurda bir reziliz yani esnaf olarak. Ben her yağmur yağdığında bütün esnaf olarak bu rezilliği çekmek zorundayız yani. Şuraya bakar mısınız yani? Sabahtan beri ıslanıyoruz yani. Müşteri gelmiyor ki zaten çadırdan dolayı yani. Müşterinin yerine ben olsam ben de gelmem. Her yer direkt, her yer çadırdan gelen sularla ıslanıyor yani. Hem müşteriler hem biz mağduruz yani bu olayda. Artık kapanmasını istiyoruz yani. Sadece şu kesimin kapanmasını istiyoruz.
İçinde bulunduğumuz kış mevsimi ve doların artışı pazar fiyatlarını da etkilemiş durumda. Hayat gün geçtikçe pahalılaşmaya başlarken meyve ve sebze fiyatları da her hafta artış gösteriyor. Kabak 25, salatalık 22, patlıcan 20, salkım domates 18, tane marul 7 liradan satılıyor.